Kocaeli'nin Gebze ilçesinde restoranda rehine krizi yaşandı. R T isimli saldırgan aralarında husumet olan Mehmet Günaydın'ı kendi işyerinde vurdu. Osman Yılmaz Mahallesi İstasyon Caddesi'ndeki bir restoranda meydana gelen olayda R T elindeki pompalı tüfekle lokantaya girerek içeride bulunan Mehmet Günaydın'a ateş etti. Göğsünden vurulan Günaydın ağır yaralanırken R T içeridekileri rehin aldı. İhbar üzerine olay yerine polis ve özel harekat ekipleri sevk edildi. Güvenlik güçleri bölgede geniş önlemler aldı. Bir süre kimsenin içeriye girmesine izin vermeyen R T, ekipler tarafından etkisiz hale getirilerek gözaltına alındı. Ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılan Mehmet Günaydınsa tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Olayla ilgili yeni detaylar ortaya çıktı. R T'nin yaklaşık bir yıldır Günaydın'dan alacağı olduğu ve saldırıyı bu nedenle gerçekleştirdiği öğrenildi. Güvenlik kamerasına yansıyan görüntüde ise R T'nin olaydan önce sırt çantası ve elindeki pompalı tüfekle restorana yürüdüğü anlar yer aldı.